Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu Konfüçyanizm. Konfüçyanizm hakkında neler biliyorsunuz? Öncelikle tarihçesini ele alalım. Konfüçyanizm, M.Ö. 6. yüzyılda Çin'de ortaya çıkan ve Konfüçyüs'ün öğretilerinden yola çıkarak geliştirilen ahlak temelli bir dindir. Konfüçyüs, yaşamış olduğu dönemin siyasi ve toplumsal sorunlarından kurtuluşun Çin'in geleneksel değerlerine tekrar dönüşle mümkün olduğunu düşünür. Konfüçyüs, hayatının son 5 yılını meşhur eserlerini kaleme almak ve öğrenci yetiştirmekle geçirmiştir. Çeşitli mabetleri ve tapınakları mevcuttur. Ölümünden sonra öğretileri hızla yayılmıştır. Hatta mezarı bir ziyaret yeri haline gelmiştir. Konfüçyüs'ün öğretileri 2500 yıl boyunca Çin'in tarihi ve kültürünü derinden etkilemiştir. Konfüçyüs, sosyal düzen ve sağlam bir toplum inşası için çalışmıştır. Lakin kültür devrimi 1966-1976 sonrasında Konfüçyanizm devrim karşıtı ilan edilerek yasaklanmıştır. Şimdi de dinin kimliğini ele alalım. Dinin adı Kongjia Rujia. Başlangıcı M.Ö. 6. yüzyıldır. Öncü isim Kongzi, Confucius. Temel kaynak kutsal kitaplardır. Konuşmalar Lunyu, inanç esasları Tanrı, ahiret ve kutsal kitaptır. Nüfusu yaklaşık 350 milyondur. Şimdi de Konfüçyanizm'de önemli olan 5 temel ilişkiyi ele almak isteriz. Önemli bir ritüel olan 5 temel ilişki ebeveyn çocuk, koca eş, büyük kardeş, küçük kardeş, büyük arkadaş, küçük arkadaş, idareci ve tebaaya dayanmaktadır. Konfüçyanizm en fazla Çin'de görülmektedir ve görüldüğü yer hakkında bilgi verelim. Çin yaklaşık 1.3 milyar nüfusa ve 56 etnik gruba ev sahipliği yapan dünyanın en kalabalık ülkesidir. Günümüzde Çin'in resmi bir dini yoktur. Ülkede Konfüçyüs ve Taoist inancı mensup olanlar %22, Budistler %18, Hristiyanlar %5 ve Müslümanlar %2 civarındadır. Yani yaklaşık 24 milyon. Çin'de yasal ve yaygın bir din olmasa da Çinliler Konfüçyanizmi ve Taoizm ve Budizmle birlikte Çin'in üç büyük dini arasında sayarlar. Şimdi de Konfüçyanizm'de inanç, ritüeller, semboller ve kutsal metinleri ele alalım.
Konfüçyanizm'de ahlak ön plandadır. Bu yüzden Tanrı, ruh ve ölüm ötesi gibi metafizik sorularla neredeyse hiç ilgilenilmemiştir. Tanrı, Konfüçyüs Tanrı hakkında konuşmamıştır. Fakat eski Çin dinlerindeki Tian, gök tanrı kavramı öğretisinde kullanır. Ahiret, Konfüçyüs kıyamet ve ahiretten söz etmez. Ona göre öldükten sonraki hayatın iyi olması kişinin bu dünyadaki yaşantısına bağlıdır. Kutsal kitap, Konfüçyüs yaşarken düşüncelerini yazıya geçirmediği için fikirleri değişmeden günümüze kadar gelememiştir. Onun düşünceleri büyük oranda ölümünden sonra öğrencilerinin anlattıklarından yola çıkılarak derlenmiş Konuşmalar Lunyu adlı kitapta yer alır. Şimdi de Konfüçyanizm'de önemli bir terim olan Junzi kavramını ele alalım. Junzi, Konfüçyanizm'de beyefendi anlamına gelen bir terimdir. Junzi, kendin için istemediğin bir şeyi başkalarına yapma kuralıdır. Ren, doğru davranış demektir. İnsanlık erdemi demektir. Bütün erdemleri kendisinde barındıran kişi mükemmel insandır. Bu iki kavram Konfüçyanizm'de çok önemlidir. Ritüeller. Konfüçyanizm'de ritüellerin çok önemli bir yeri vardır. Bir kişi ritüelleri yerine getirerek erdemli ve üstün insan olabilir. Ritüeller göğe tazim ve atalara tapınma ile Konfüçyüs adına yılda iki kez düzenlenen törenlerin yerine getirilmesinden ibarettir. Kitabeleri mevcuttur. İdeal devlet inancı vardır. İdeal devlet Konfüçyüs için ahlaki eğitimin en üst seviyesine yükselmiş olan ve Bilge Kral diye isimlendirilen bir hükümdar tarafından yönetilen devlettir.
Konfüçyüs'ün önemli sözleri mevcuttur. Yolunu değiştirmeden devam ettiğin sürece ne kadar yavaş gittiğinin bir önemi yoktur. Bir yerde küçük insanların büyük gölgesi varsa o yerde güneş batıyor demektir gibi sözleri mevcuttur. Ve Konfüçyanizm'de bu sözler kutsal kabul edilir. Ve son olarak mezarı kutsal yer kabul edilir.